Herkese merhaba. Bel çevrenizi 5 adımda incelten formül veriyorum. Birincisi protein oranını yükselt. Yani kilogram başına 1-1,5 gram gelecek şekilde protein yemeye çalışın. Kan şekerinizi dalgalandıracak olan rafine olan şekerlerden uzak durun. Yani unlu bileşenler, yine şekerle yapılmış olan besinlerden uzak durun. Çünkü biyokimyasal olarak onlar sizin insülin direncinizi yükseltecek. Aynı zamanda kan şekerinizin yükselmesine, buna bağlı olarak da yağların depolanmasına yönelik bir durum oluşturacaktır. Aynı zamanda stresten uzak durun. Özellikle sabahları kortizol hormonunuzu serbest bırakın. Yani hemen kalkar kalkmaz zaten sindiriminiz bitmiş, kan şekeriniz yüksek düzeyde insülin. Bir de hemen beslenmeye kalkışırsanız zaman tanımadan hiç, o zaman kortizolün de yüksek olmasına bağlı olarak insülin seviyesi daha da artacak ve böylece şeker dalgalanmalarından dolayı yağ depolamaya yönelik bir durum söz konusu olacak. Nefeslerinizi iyi ayarlayın. İyi nefes almayı bilirseniz eğer oksijenin vücuttaki mobilizasyonundan dolayı yağların yıkımı daha kolay ve daha kısa mesafede gerçekleşecektir. Aynı zamanda yapmış olduğunuz egzersizlerle de enerji fazlanızı yakarak bunu önleyebilirsiniz. İlk önce enerji yıkımlaması karından başlar. Eğer aralıklı oruç yapıyorsanız, yok 3 öğün, öğünler arası yemek yiyorsanız bu tam tersi bir reaksiyon gösterir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Mutlaka besinlerinize probiyotik katın. Çünkü bağırsaklarınız ne kadar iyi çalışırsa sindiriminiz o kadar doğru gerçekleşir ve yağ yıkımınızda, vücuttaki solunumunuzda, diğer metabolizmalarda daha doğru bir şekilde yürüyecektir.